Duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, senden katından vereceğin öyle bir rahmet istiyorum ki onunla kalbime hidayet, işlerime nizam, dağınıklığıma tertip, içime kamil iman, dışıma ameli salih, amellerime temizlik ve ihlas ver. Rızana uygun istikameti ilham et. Ülfet edeceğim dostumu lütfet ve beni her türlü kötülüklerden koru. Allah'ım, bana öyle bir iman, öyle bir yakin ver ki artık bir daha küfür ihtimali kalmasın. Öyle bir rahmet ver ki onunla dünya ve ahirette senin nazarında kıymetli olan bir mertebeye ulaşayım. Allah'ım, tuttuğumuz orucu, kıldığımız namazları, ettiğimiz duaları, verdiğimiz sadakaları kabul eyle. Bize sağlık, hayırlı ilim ve rızk ver.